Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk şnitzel tarifi vereceğim. Buyurun hemen yapımına geçelim. Şnitzelimiz için gereken malzemeler: tavuk göğsü yarım kilo ama ben bugün bir kilodan yapacağım. Baharatlarımız karabiber, kekik, pul biber ve tuz. Şimdi ilk aşamada neler yapacağız onu göstereceğim. Malzemesi bu kadar değil. Doğrayacağım, baharatlarını koyacağım ve üç dört saat buzdolabında bekleteceğim. Ondan sonra bir sos hazırlayacağız ve o sosa bulayıp o şekilde kızartacağız. Şimdi e, onları göstermiyorum. Yaptığım zaman göstereceğim. İşte soda, un, yumurtaya ihtiyacımız var ama onları son yaparken gösteririm. Şimdi çıkartmak istemedim malzemeleri. Şöyle tavuğumuzu nasıl keseceğiz göstereceğim size. Bunu farklı yapıyorum. E, tavuk şnitseli iki çeşit yapıyorum. Bu fa-, e, değişik olanı. Bugün bunu göstermek istiyorum size. Şöyle parmak kalınlığında tavuklarımızı keselim. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Kesinlikle kalın kesmeyin. Şu şekilde olsun. Hepsini doğradım. İnce uzun şekilde. Şu şekilde. Şimdi baharatlarımı koyuyorum. Ve iyice harmanlıyorum. Karıştırdıktan sonra artık tavuğumuzu dinlenmesi için buzdolabına kaldırıyorum. Siz de mutlaka öyle yapın. Hatta bir gece bile bekletebilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Ne kadar baharatıyla beklerse o kadar lezzetli olur. Tavuklarımızı iyice dinlendirdikten sonra artık yapmaya başlayabiliriz. Şimdi iki diş sarımsağı, benimki büyük diye bir tane kullanıyorum. İki diş sarımsağı rendeliyorum. Tek tek malzemeleri saymadım. Koyarken zaten gösterip de söylüyorum. Boşa zaman kaybı olmasın o şekilde. Fark ettiyseniz galeta unu kullanmıyorum. İki çeşit yapılıyor. Bir bu çeşit, bir de o bir çeşidi var. Galeta ununa, işte yumurtaya, una bulayıp kızarttığımız. Ben bugün böyle yapacağım. Bu tarifi arkadaşımdan öğrendim. Beni seyrediyorsa selam olsun ona. İki tane yumurtamı kırıyorum içine. Eğer yarım kilodan yapıyorsanız malzemeyi yarıya düşürün. Şimdi karbonat iki tatlı kaşığı silme şeklinde koyuyorum.
Koyduk. Başka ne koyuyorum? Soda koyuyoruz. Bizim e, burada yani Almanya'da bu şekilde satılıyor sodalarımız büyük şişelerde. Bardak alayım. Ama Türkiye'deki kardeşlerim e, küçük şişeler oluyor böyle sodalar. Re-, yeşil renkli mi oluyor? Öyle bir şey böyle küçük oluyor. Onlardan iki paket, e, iki şişe kullanın. Koydum. Ve on kaşık yemek, e, önce karıştıralım bunları. Ondan sonra unumuzu koyarız. İyice karıştığından emin olunca un koyacağım. on kaşık, on kaş-, yemek kaşığı olsun. Kıvam vereceğim yani böyle bir sos kıvamı yapıyoruz. iki oldu. Koyup karıştıracağım. Tekrardan koyacağım. Bu şekilde on kaşığı tamamlamayı düşünüyorum. beş. Şimdi beş oldu. altı, yedi. Tekrar karıştırayım. Pütür pütür olmasın unlarımız. yedi idi. Şimdi sekiz, dokuz ve on. Yeter. Siz de benim gibi yavaş yavaş koyun. Birden koymayın. Belki on kaşık sizde çok katı olacak. Yeterli, iyice çırptım. Şimdi bu sosumuzu tavuğa döküyoruz. Ve iyice karıştıracağız ki tavuğumuz her şekilde sosu içine çeksin. Ocağıma da tavayı koydum. İçine de yağ koydum. O da şu an iyice ısınıyor. Kızgın yağda kızartmamız lazım. Tamam, karıştı hepsi. Artık ocağın başına geçebiliriz. Yağım iyice kızdı. Tavuklarımı artık tek tek içine atıyorum. Yağın kızgın olmasına dikkat edelim. Soğuk yağ kesinlikle koymayın. Bu şekilde iyice kızardı mı mutfak kağıdına çıkartıp fazla yağını da orada çeker. Yeteri kadar kızardı tavuklarım. Çekiyorum.
Tavuklarımız kızarırken biz de boş durmayalım. Onunla yenecek sosumuzu yapalım. Böyle yoğurt mayonezli bir sos. Şöyle süzme yoğurt kullanıyorum. Yaklaşık bakalım ne kadar koyacağım. Bir su bardağı kadar. Ama sizler azaltıp çoğaltabilirsiniz. Burada önemli olan mayonez, süzme yoğurt, sarımsak, tuz. Malzememiz bu. Ben hatta dereotu da katacağım. Evde var biraz. Mayonez de neredeyse uzun zaman oldu evime almayalı. Ama bazen de gerekiyor. Mayonezimi de koydum içine. Şu şekilde. Bundan da biraz bakalım. Aynen. Şöyle. dört, beş yemek kaşığı koydum. Yani kavanozun yarısını koydum. Yeterli. Biraz tuz ve bir tane sarımsak koyacağım. Rendeleyeceğim. Dereotu da çok yakışır içine. Dereotlarının kurusu da satılıyor. Ondan da koyabilirsiniz ya da hiç koymayın, sorun değil. Birçok kişi dereotunu sevmez. Tuzumu da katıp yeteri kadar koyun. İyice şöyle karıştıralım. Yuvarlak bir servis tabağı aldım ve ortasına sosumu koydum. Şimdi kızarttığım tavukları bu şekilde kenarlarına dizeceğim. Tavuklarım servise hazır. Mutlaka deneyin. Harika bir tadı var. Sizler bir kilodan yapmayın, yarım kilodan yapın. Bu kadar çıkmaz. Şimdi ben son koydum, pişiyor tavada. Biraz daha var, o kadar. Şimdi hemen bir tane alıyorum ve size içini de gösteriyorum. Şu şekilde sosumuza batırıyoruz. Tabii ki de yemem lazım. Ve mükemmel. İçi de nasıl pişti. Yani hiç endişe etmeyin. Gayet güzel pişiyor. Sorun yok. Mutlaka da sosu da yapın. Sosla birlikte muhteşem. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.